Selamlar millet. Twitch'teki yayın tekrarıma hoş geldiniz. Ben YouTuber'ınız, Twitch yayıncınız, her bir bokta platformda hesabı olan Kral Kaplan. İlk defa böyle giriş yapıyorum. Bu videoda ilk defa Twitch yayın tekrarında böyle bir giriş yapıyorum. Yayındakiler de umarım bu girişi beğeniyorlardır. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp yorum atarak destek olmayı, özellikle takip ederek destek olmayı unutmayın. Ve kesinlikle Twitch yayınlarına gelin. Twitch yayınlarımız eğlenceli gidiyor ve bütün chat'teki yazıları okuyorum. Yorum atın, yorumlarınızı okuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videoyu izleyin. Açtım sesi, bir tane daha video başlattım. Yayına yeni gelenler de hoş geldiniz bu arada millet. YouTube'a da ayrıyeten video çektiğim için ondan dolayı Twitch sırasında böyle bir açılış kapanış pıt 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 yapıyorum böyle kendi kendime. on tur yap yüz bin T L'miz olurdu. Ebesinin nikahı olurdu. <laughs> Ya aa, Ozan'daki araba daha iyi ya.
Ya çok kötü araba verdi bana ya.
Ya da benim arabam daha iyi. Ya ben mor olmak istemiyorum. Mavi yapın beni. Hı, tamam oldu.
Bir kişi daha olsaydı çok güzel olurdu be.
Kaç kişi?
İki kişi daha.
İki kişi. Ha şey. O yalnız dörde dört.
Dört, dört tane grup olurdu.
Üf. dörde dört yaptığımız olacak. Yaparız bir araya. G T A oynayan bir sürü arkadaşımız var. Çoğu kişi sınavlar yüzünden girmiyor şu an.
Masum.
Efendim.
Valo geçeceğiz mi? Çünkü gerçekten uykum geldi.
Ee, kanka bundan sonra geçelim.
Bundan sonra geçelim bence.
Evet, iki oyun daha oynamayalım. Serdar'ım diğer iki oyunu sakla. Başka zaman yaparız kardeşim.
Başım ağrıdı.
Kim ayrıldı?
Ha, bilgisayar başına bakmaktan gözlerim ağrıdı.
Serdar yapma.
<laughs> Merve Allah Allah'a gitti araba.
Adamsın sen Ozan. Ağzını sıçayım.
Aha.
Ah. Ay düşüyordum az kalsın.
Biri düştü galiba oradan.
Aynen. Ben onu anlamadım hiç sadece. Vur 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 vur. Şimdi gelmiyorlar lan. Ha senle mi uğraşacağım? Ay ne güzel zıpladı. Vurun şuna, vurun şuna, vurun şuna. Bu sefer biz alacağız. Bu sefer biz alacağız. Hadi. Erkek, erkek. Bir sal beni erkek. Erkek ya.
Kuduz bir köpek gibi geliyorum oraya.
Ser şey sal onu bana, sal onu bana, sal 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 sal. Ay pardon.
Kenan defol git. Kenan git, Kenan git. Kenan.
<laughs> Anamın dualarıyla yaşıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun Ozan? Düş lan aşağı. Ozan da gelip zırt pırt bana koyuyor. Beni mi trollüyor anlamadım ki. Ne oldu lan bana? <laughs> Gel gel gel, ucu tut ucu. Tut ucu tut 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 ucu tut. Oğlum deli.
Aa, nasıl bilemedim?
Ozan sürekli bana oynuyor ha. Ozan ikimiziz Ozan. Ozan şeye git. Ben e, fırsat buldukça şey yap. E, bu checkpoint midir nedir anasını? Ona git, ben şeyi tutacağım. Eren'i tutacağım.
Circle.
Circle aynen, Circle'a git. Gir Circle'ın içine gir. Kal böyle kal. Kal şimdilik böyle kal. Kal böyle kal böyle kal böyle. Tamam Circle'a git. Circle'a git, ben onu tutacağım. Nerede Circle? Lan çok da uzaktan anasını satayım.
Hadi shutdown. Ben seni tutuyorum.
Gel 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 gel. Oğlum bana değil. Gir içeri, Circle'ın içine gir. Vur. Vur vur vur. Gir içeride kal. İşte bu.
Ah be.
<laughs>
iki vs bir acı normal.
İki, öyle deme, Kenan az önce ikimizi de alt etti anasını satayım. Benim eşekliğime. Yap.
Tamam o hata yaptı da o yüzden.
Arada arada oluyor öyle şeyler ya. Arada kazanabiliyoruz. Ama iyi oynadık. Hadi bakalım. İki kazanmadık değil mi bu sefer?
Aynen.
İyi süper. Ozan sağ olsun. Hemen oradan kendine de pay çıkardı Ozan ha. Ulan çakal ulan. Yayın ve chat'tekiler you...
E, büyük alana gelince kimse kimseye boşuna çarpmasın. Zaten kimse kimseyi dışarı atamıyor.
<laughs> E, YouTube'da şu an iz- YouTube'dan izleyenler ve şu an Twitch yayında olanlar arkadaşlar, üç gün sonra doğum günüm. Hediyemi, hediyemi istiyorum. <laughs> En azından bunu görenler takip ederek lan doğum günü kutlu olsun deseler on numara olur. Yorumlara falan girseler. Ayın altısında da illaki doğum şeyi atacağım yani. Video atacağım.
Ben hediyeni hazırlıyorum şu anda.
Ay ne diyorsun?
Ne oldu Merve? Sinirlendin mi? Ne oldu? Ne oldu? Sinirlendin mi? Ha? Ha sinirlendin mi? Ha? Gel gel. Aha astir atamadı. Serdar çok güzel vuruş yapmıştı ona ya. Aha. Aha. Oha. Oha. <laughs> Merve'nin yazdığına bak. Götler yazdı. Ah be atamadım.
Serdar sen mi çarptın da bana? <laughs> Uçtum çünkü ben.
Ozan yine ikimiziz. Onlar tek tek tekler.
Allah Allah.
<laughs>
Kendi kendimi düşüyordum ha.
Ozan gel, Ozan gel. Ozan gel.
Gerekli momentumu alamadım.
M R V sana gözüm üstünüzde. Ya olmazsa adam değilsin. O ne oldu lan öyle? Bu arada Merve seni aşağı atan ben değildim. Ulan be. Aynen Serdar attı aşağı. Hadi ulan adamsın diyecektim. Atamadım. Gözüm üstünde olmasa sen sen gaysiniz.
Galiba Serdar beni de attı aşağıya.
Ya size defol git ya. Serdar attı ya Merve'yi.
Yok yok beni ya.
Serdar yaptı ona.
Beni ya Serdar attı ya başkası attı.
Bir daha koy ona. Serdar nerede lan? Serdar geç kalır. Serdar geç kalır. Geç kalır. Geç kalır. Geç kalır. İçine sıçayım. Hayır. Araba kaydı ya. Çok zamanlı vurdu. Oğlum ne oldu? Kim düştü?
Baba. <laughs> Ben en sonuncusunu attım bilmiyorum.
Ya Serdar da mı düştü? Ya Serdar sen manyak mısın ya? Hayret bir şey.
Bak Merve, bak son birkaçtır bana sürekli küfür ediyor diyen sen çok küfür ediyorsun. Çok küfür ediyorsun. Bak buradaki herkes teker teker sana ya küfür etmeye başlayacak ya kızmaya başlayacak, haberin olsun. Gönderirim ha. Zırt pırt küfür ediyorsun bak.
Ben ona çok yakarım kanki zaten.
Buradaki herkes ters konuşmaya başlarsa kimseye laf söylemem yani. Çok küfür ediyorsun. Ben küfür ettiğim zaman veyahut da başkası küfür ettiği zaman ortaya ediyor. Kimseye kişisel etmiyor. Birine siktir, diğerine eşek meşek yazıyorsun sürekli. Haberin olsun.
Az önce bana ananı yazdı da bir şey söylemedim.
<clears throat> Oyun oynuyoruz hep beraber. Abartma. Ananı da yazmazsan anasını satayım yani. O ne lan öyle.
Yok, devamını yazmadı da sadece ananı yazdı işte.
Ya onu!
Kim uçtu? <laughs> Kim uçtu lan benden?
Ben ben.
Abi o- ona niye dokundunuz ki? Bırak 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 kalsın orada.
Ağzına sıçayım.
Ters zaten.
Belanı sikeyim. <laughs> Öleceğim zannettim amına koyayım.
Hayır. Çarpmasaydı kimse ölmüştün zaten.
Yok yok. Gene düzelirdim.
Ters kalmıştın.
Hayır gene düzelirdim. Onlar beni çok oyaladı. Şu kim? Salın beni, şuna bir tane vurayım. Of! Of! Oha! Öl lan öl.
Yok yok onu. Ya kuş musun? Kim o? Adam dışarı atmaya çalışıyor ya.
Merve easy.
Ya.
Attı mı lan? Kim öldü?
Yine Merve düştü. Yine
Merve yaptım aşağı.
<laughs> Nerede izli ya?
Merve düştü.
Ya Ozan ya. Çok kötü tuttun onu. Serdar yetişemezsin bu sefer ya. Nasıl sıçayım Serdar?
Be.
Bak Circle gene saçmaladı.
Aynen. Merve benim takımda şey ya moral ekibinde. İlk ölüyor.
Ağzına alan ekipte bence. <laughs>
Kafalama girdim mi?
Hadi lan. Güle güle.
Kanka neden ben?
Ya Ozan.
Neden ben?
Ozan ağzına.
Çok güzel.
<laughs> Ozan ağzına tüküreyim ya Ozan ya. Gözünü seveyim yapma ya. Nerede lan? Ha, Circle.
Ya ben yetişemeyeceğim. Ben benim ağzıma sıçayım ya. Böyle bir şey olamaz. Zamanı bir an unuttum var ya, bir an unuttum.
Neyse.
Orada da bir iki saniyeyle kaybettim.
Turuncular kaçtı bu arada?
Ee, yok turuncular
Hepimiz biriz ya gene herhalde.
İyi o zaman.
sıfır.
Oyundan çıkın, valve'ları açın.
Serdar bunu kazanırsan oyun uzar. Hadi Serdar. Hadi Serdar. Helal lan sana. Oyun devam ediyor.
Adam Serdar adam.
<laughs> Yayına yeni gelenler hoş geldiniz bu arada millet. <clears throat> Chat'e bakıyorum, yazın.
Benim bir teker dışarıdaydı.
Power lan power yazdım onu. Power.
Turuncu sıfırdı, şimdi bin aldı.
Aynen.
Yılan Serdar. Yılan Serdar. Serdar. Kenan, Valo varsın değil mi kanka? Bir el en azından.
Gelirim gelirim.
Tamam süper. Şeyi Muhammed'i o kadar beklettik. Şunu kim bitirirse kazanıyor, bitiyor zaten.
Ama çok iddialı değilimdir. Haberiniz olsun bu arada.
Ya kanka biz de değiliz zaten. Muhammed C S G O'cu, ben de C S G O'cuyum normalde.
Serdar diyor ki boş yer olursa ben de gelirim diyor.
Var var gel. Merve de büyük ihtimalle gelir. Ozan Valorant oynuyor musun bilmiyorum. Şu oyun bitince yaz. Ee, ama beş kişi oluyor. Vallahi bilmiyorum, derecesiz yaparız herhalde.
Hadi Merve. Bu sefer ilk ölme yeter.
Ya Merve ne bana gelip vuruyorsun? Ben de mi sana vurayım illa arkadan?
Arkadaşlar, arkadaşlar sakin olun.
Ne yapıyorsunuz?
Yoksa hepimiz öleceğiz.
Ne yapıyorsunuz?
Lan düşüreceğim diye ben gidiyordum ha.
Serdar buraya gel Serdar. Kaçma lan. Bırakın lan onu. O Serdar gitti. Serdar gitti.
Serdar gitti abi.
Biri bayağı gaza geldi. Allah ben gittim.
Ah, Kenan gitti güzel.
Tüh.
Kazanma ihtimalimiz kalmadı.
Ah be. İçeri gir Ozan, Ozan içeri gir. Of, çok stresli. Ozan kazanırsak bizim oyun. İkiyiz hadi. Onlar tek tek. Hızımı al vur direkt. Olmuyormuş lan öyle. Harikasın. Ozan içeri. Ozan içeri gel kurban olayım Ozan. Ozan içeri gel kurban olayım. Ozan! Lan! Hadi be.
Aha. Hadi kız.
Oy ulan ne şanslı adamsın ya.
Sana be.
Vur kanka vur vur Merve'yi direkt.
Ne terbiyesiz adamlarsınız ya.
<laughs> Kendi gitti. Az siktir. Az siktir ya.
Habere.
Güzel değil mi?
O, o daha yakını diyor mu kazandı?
Aha. Evet.
Tabii.
Ah kolay.
Ay anasını satayım ya. Böyle win mi olur ya?
G T A'nın saçmalıkları işte.
Neyse gene de sonuçta yakınlık mevzusu diye bakarsak doğru, yapacak bir şey yok. Bugün bize win yokmuş.
Gönüller kazandı.
Ya derecesiz büyük ihtimalle gireriz. Ee, çünkü hepimizin derecesi birbirine yakın değil. Ama şöyle bir şey var Ozan. Ee, bir dakika sorayım bir. Videoyu kapatayım bu sırada. Herkes oyundan çıksın bu arada. Devam getirmeyeceğiz. Serdar. Ee, abicim şey kapatalım. Daha sonra oynarız, tamam. Herkes çıksın oyundan. Ee, senden önce sana ayıp olmasın G T A'ya çağırdık ama şimdi diğer arkadaşlarla daha önceden tanışıyoruz. Hepsiyle Valorant'ımız var. Ondan dolayı onlara bir söyleyeyim. Gelmeyen varsa seni alayım. Ee, Muhammed, ben, Kenan. Kim çıktı lan? Merve sesten kaçtı değil mi? Tamam. Ee, Ozan gel. Merve kaçtı zaten. Videoyu kapatayım ben bir saniye. <clears throat> Millet, yayın devam ediyor. Ee, yanlış anlamayın. Videoyu kapatıyorum. Yayın devam ediyor. Millet, videoyu beğenerek, yorum atarak, özellikle takip ederek destek olmayı unutmayın. Ee, ve Twitch yayınlarına gelin. Çok güzel eğleniyoruz. Chat'i ve yorumları her zaman okuyorum. Takipte kalın. Daha güzel videolar her zaman gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.